Yıl iki bin yirmi beş. Yer herhangi bir şehrin herhangi bir sokağı. Akıllı telefonunuzun ekranına bakıyorsunuz. Belki bir arkadaşınıza mesaj atıyor. Belki de yakındaki bir kahve dükkanını arıyorsunuz. O an sizin için saniyeler içinde gerçekleşen ve anında unutulan basit bir eylem aslında görünmez bir pazarın açılış gongu gibi çalıyor. Siz o kahve dükkanının yerini bulduğunuzda dijital evrende sizinle ilgili bir bilgi paketi çoktan yola çıkmış olur. Konumunuz, arama yaptığınız saat, kullandığınız cihazın modeli ve hatta yürüme hızınız. Tüm bunlar sizin ruhunuz bile duymadan toplanır, paketlenir ve en yüksek teklifi verene satılmak üzere devasa bir borsada işlem görmeye başlar. Bu yirmi birinci yüzyılın en karlı ve en az anlaşılan endüstrilerinden birinin temel mekaniği, veri komisyonculuğu. Peki nedir bu veri komisyonculuğu ya da global adıyla data broker? En basit tanımıyla sizin hakkınızda çevrim içi ve çevrim dışı kaynaklardan bilgi toplayan, bu ham verileri analiz edip zenginleştiren ve ardından bu bilgileri pazarlama şirketlerinden finans kurumlarına, hatta devlet kurumlarına kadar geniş bir müşteri kitlesine satan aracıdır. Onlar kişisel bilgilerinizin borsa simsarlarıdır. Sizin kim olduğunuzla değil, kim olduğunuzun verisiyle ilgilenirler. Resmi raporlara göre bu endüstri yüz milyarlarca dolarlık bir küresel pazara dönüşmüş durumda. Bu şirketler adını muhtemelen hiç duymadığınız Acxiom, Experian, Epsilon gibi devler. Faaliyetlerini büyük ölçüde yasal bir zeminde ancak derin bir gizlilik perdesi arkasında yürütüyorlar. Benim de bu videoyu çekmemin amacı sıradan bir insanın dijital ayak izlerinin nasıl milyar dolarlık bir servete dönüştüğünü, bu sürecin hayatlarımızı nasıl derinden etkilediğini ve en önemlisi bu yasal mafyanın kurallarını kimin koyduğunu anlamak. Çünkü sattıkları şey sadece anlamsız rakamlar ve istatistikler değil. Sattıkları şey sizin en mahrem anılarınız, sağlık geçmişiniz, finansal kırılganlıklarınız ve geleceğe dair umutlarınız. Bu pazar sadece bir sonraki reklamı karşınıza çıkartmakla kalmıyor. Aynı zamanda bir işe kabul edilip edilmeyeceğinizi, bir krediyi alıp alamayacağınızı veya ne kadar sigorta primi ödeyeceğinizi de belirleyebiliyor. Bu, dijital kimliğiniz üzerinden kaderinizin sessizce yeniden yazıldığı bir oyun ve çoğumuz bu oyunun bir parçası olduğumuzun farkında bile değiliz. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz, yer Arkansas. Charles Ward adında bir mühendis yerel bir siyasetçinin seçim kampanyası için basit bir görev üstlenir. Telefon rehberindeki isimleri kullanarak bir posta listesi oluşturmak. O günlerde bu saatler süren meşakkatli bir daktilo işiydi. Ancak Ward'un aklında bir devrim vardı. Verileri manuel olarak listelemek yerine onları bilgisayara yükleyerek tasnif edilebilir, segmentlere ayırabilir ve hedeflenebilir bir varlığa dönüştürebilirdi. Bu basit fikirle kurduğu Demographics adlı küçük şirket birkaç yıl sonra adını Acxiom olarak değiştirecek ve bugün bildiğimiz milyarlarca dolarlık veri komisyonculuğu endüstrisinin temelini atacaktı. Acxiom, verinin yeni petrol olduğunu herkesten önce fark etmişti ancak bu petrolü çıkarmak için henüz okyanuslar dolusu kaynağı yoktu. Aynı dönemde gölgelerde çok daha eski ve güçlü yapılar zaten mevcuttu. Kredi büroları.
Equifax, Experian ve TransUnion gibi devler on dokuzuncu yüzyılın sonlarından beri vatandaşların finansal geçmişlerini, borçlarını ve ödeme alışkanlıklarını titizlikle kayıt altına alıyordu. Onların elindeki veriler bir kişinin toplumdaki en hassas sırlarından birini, yani finansal güvenilirliğini içeriyordu. bin dokuz yüz yetmiş yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yürürlüğe giren Adil Kredi Raporlama Yasası bu kurumların topladığı verilerin ne amaçla kullanılabileceğini sınırlayarak bir çerçeve çizmişti. Ancak bu yasal çerçeve aynı zamanda bu devasa veri ambarına sahip şirketleri yeni ve düzenlenmemiş alanlara yöneltti. Madem ki kredi verilerini sadece belirli amaçlar için satabiliyorlardı, o halde kredi dışı, yani pazarlama amaçlı veri toplama ve satma işine girebilirlerdi. Böylece ülkenin en büyük finansal gözetim mekanizmaları yavaş yavaş en büyük pazarlama gözetim mekanizmalarına dönüşmeye başladı. Asıl patlama ise doksanlarda internet ile yaşandı. İnternet veri avcıları için bir anda sonsuz bir kaynağa dönüştü. Bu yeni dijital evrenin en önemli icatlarından biri de çerez, yani cookie adı verilen küçük metin dosyalarıydı. İlk başta masum bir amaç için tasarlanmışlardı. Web sitelerinin sizi hatırlamasını sağlamak. Örneğin bir alışveriş sepetine eklediğiniz ürünlerin siz siteyi kapatıp açtığınızda orada kalması gibi. Ancak veri komisyoncuları için çerezler dijital birer iz sürücüsüydü. Hangi siteleri gezdiğinizi, hangi ürünlere baktığınızı, ne kadar süre kaldığınızı ve nelere tıkladığınızı kaydeden bu görünmez casuslar sayesinde bir insanın ilgi alanlarının, arzularının ve zayıflıklarının haritasını çıkartmak mümkün hale geldi. Bu noktada endüstrinin asıl dehası ortaya çıktı. Çevrim dışı ve çevrim içi dünyaları birleştirmek. Acxiom gibi şirketler marketlerden aldığınız sadakat kartı verilerini, abone olduğunuz dergileri, evinizin tapu kayıtlarını, yani gerçek dünya verilerini topluyordu. İnternetin yükselişiyle birlikte bu devasa çevrim dışı veri tabanlarını çerezler aracılığıyla topladıkları çevrim içi gezinme alışkanlıklarınızla eşleştirmeye başladılar. Sonuç, sadece internette ne yaptığınız değil, aynı zamanda kim olduğunuzu, nerede yaşadığınızı, ne kadar kazandığınızı ve ne tür ürünler satın aldığınızı bilen bütünsel bir dijital profil. yirminci yüzyılın sonunda veri avcıları artık sadece listeler satmıyordu. Sizin dijital bir hayaletinizi, yani gerçeğe neredeyse birebir uyan bir veri kopyanızı satıp para kazanıyorlardı. Eğer veri komisyoncularını bir istihbarat teşkilatı olarak düşünürseniz her birimiz hakkında tuttukları dosyalar en yetenekli casusların bile hayal edemeyeceği kadar kapsamlı olur. Bu dosya doğumunuzdan bugüne attığınız her dijital adımın, yaptığınız her harcamanın ve hatta fısıldadığınız her sırrın bir kaydıdır. Peki bu dijital hayalet nasıl yaratılıyor? Bu devasa gözetim mekanizması hangi parçalardan oluşuyor ve nasıl bu kadar kusursuz işliyor? Süreç dört temel aşamada gerçekleşen aralıksız bir veri madenciliği operasyonu. İlk aşama ham verinin toplanması. Bu devasa bir ağdan gelen sürekli bir bilgi akışı. Birinci kaynak kamusal kayıtlar. Evinizin tapu bilgileri, seçmen kütükleri, mahkeme dosyaları, evlilik ve boşanma belgeleri. Devletin sizin hakkınızda yasal olarak tuttuğu her türlü bilgi bu endüstri için bir başlangıç noktası. İkinci kaynak ticari işlemler.
Yaptığınız her kredi kartı harcaması, üye olduğunuz her sadakat programı, doldurduğunuz her garanti belgesi bu havuza yeni veriler ekliyor. Marketten ne sıklıkla bebek bezi aldığınız, hangi siyasi görüşe yakın dergilere abone olduğunuz gibi bilgiler yaşam tarzınız ve alışkanlıklarınız hakkında paha biçilemez ipuçları veriyor. Üçüncü ve en güçlü kaynak ise çevrim içi izlemeler. Web sitelerine yerleştirilen çerezler ve pikseller, e-postalara gizlenen görünmez izleyiciler ve en önemlisi akıllı telefon uygulamalarınızın içine gömülmüş olan yazılım geliştirme kitleri, yani S D K'lar. Bir hava durumu uygulaması yüklediğinizde sizden konum izni ister. Ancak o uygulamanın içine gizlenmiş bir S D K bu konum bilgisini siz uygulamayı kullanmıyorken bile alabilir, her birkaç dakikada bir veri komisyoncusuna gönderebilir. Duke Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma binlerce popüler Android uygulamasının kullanıcıların haberi olmadan hassas verileri üçüncü taraflara sızdıran bu tür izleyiciler içerdiğini ortaya koydu. Dördüncü ve son kaynak ise bizzat kendimiziz. Hangi karaktersin testleri, online anketler, yarışmalar, en kişisel bilgilerimizi çoğu zaman eğlence karşılığında kendi ellerimizle de teslim ediyoruz. Veri toplandıktan sonra simyanın başladığı ikinci aşamaya geçiliyor. Veri işleme ve zenginleştirme. Ham ve dağınık veriler tek başına anlamsız. Veri komisyoncularının asıl gücü bu farklı kaynaklardan gelen parçaları birleştirerek tek ve tutarlı bir profil, yani sizin dijital hayaletinizi yaratmaktır. Buna kimlik eşleştirme denir. E-posta adresiniz, cep telefonu numaranız veya ev adresiniz gibi anahtar bilgiler kullanılarak marketteki alışverişleriniz, internetteki gezintileriniz ve sosyal medyadaki beğenileriniz aynı potada eritilir. Artık siz farklı platformlarda dolaşan ayrı kimlikler değil, tek bir altın profilsiniz. Bu aşamadan sonra çıkarım başlar. Şirketler eldeki verilere bakarak sizinle ilgili tahminler yürütür. Örneğin belirli ilaçlar hakkında arama yaptıysanız ve sık sık hastane sitelerini ziyaret ediyorsanız sizi diyabet riski taşıyan olarak etiketleyebilirler. Belirli ürünleri satın alıyorsanız yeni evli, gece geç saatlerde online kumar sitelerinde geziyorsanız riskli kumarbaz olarak sınıflandırabilirler. Bu etiketler sizin asla paylaşmadığınız ama algoritmaların hakkınızda vardığı sonuçlardır. Son aşama ise bu dijital profillerin paketlenip satılmasıdır. Müşteriler otuz kırk yaş arası, iki çocuklu, yıllık geliri iki yüz elli bin T L üstü ve yeni araba almayı düşünen kadınlar gibi genel bir kitle satın alabileceği gibi çok daha rahatsız edici spesifik listelerde talep edebilir. Piyasada kanser hastaları, erektil disfonksiyon sorunu yaşayanlar, borç içindeki bireyler ve hatta yakın zamanda yakınını kaybetmiş olanlar gibi yüzlerce kategori bulunmaktadır. Sizin en savunmasız anlarınız, en mahrem sağlık sorunlarınız ve en derin finansal endişeleriniz birer pazarlama segmentine dönüştürülür ve en yüksek teklifi verene satılır. Bu mekanizma modern ekonominin görünmez motorudur. Ancak bu motorun yakıtı tahmin edebileceğiniz gibi bizim kişisel hayatlarımızdır.
Yıl iki bin on sekiz, Mart ayı. Dünya medyası haftalarca manşetlerini tek bir isme ayırmıştı. Cambridge Analytica. Bu İngiliz siyasi danışmanlık firmasının adı daha önce sadece siyasetin iç çemberlerinde fısıldanırken bir anda küresel bir skandalın merkezine oturdu. Cambridge Analytica, veri komisyonculuğunun sadece bir sonraki ayakkabıyı satmak için değil, aynı zamanda bir ülkenin kaderini değiştirmek için nasıl bir silaha dönüştürebileceğinin kanıtıydı. Kanalda Cambridge Analytica skandalı hakkında çok detaylı bir içerik mevcut. Detayları merak ediyorsanız mutlaka o videoya göz atabilirsiniz. Cambridge Analytica skandalı kamuoyunun dikkatini veri endüstrisine çekmişti. Ancak bu sadece buzdağının görünen kısmıydı. Asıl sarsıntı bu gözetimin ne kadar kişisel, ne kadar anlık ve ne kadar kaçınılmaz olduğunu ortaya koyan derinlemesine medya soruşturmalarıyla çıktı. Bu siyasi manipülasyonun ötesinde gündelik hayatımızın en mahrem anlarının birer meta gibi alınıp satıldığı gerçekliğiyle yüzleşme anıydı. Yıl iki bin on dokuz, Aralık ayı. The New York Times gazetesinden bir grup araştırmacı gazeteci One Nation Tracked, yani takip edilen bir ulus adıyla yayımlayacakları bir dizi makale için daha önce eşi benzeri görülmemiş bir veri seti analiz ediyorlardı. Ellerindeki dosya on iki milyondan fazla Amerikalıya ait akıllı telefondan toplanmış elli milyardan fazla konum bilgisini içeriyordu. Bu veriler onları satan şirket tarafından anonimleştirilmişti. Yani isimler ve telefon numaraları kaldırılmış, yerlerine anlamsız kimlik kodları atanmıştı. Teoriye göre bu kişilerin kimliğini tespit etmek imkansızdı. Ancak gazeteciler bu teorinin tehlikeli bir yalan olduğunu kısa sürede kanıtladı. Dijital dedektifler gibi çalışarak bu anonim olduğu iddia edilen noktaları birbirine bağladılar. Bir kodun gece nerede durduğu, evi, gündüzleri düzenli olarak nereye gittiğini, iş yeri ve haftada bir hangi okula uğradığını, çocuğun okulunu tespit ederek o kodun kime ait olduğunu şaşırtıcı bir isabetle belirleyebildiler. Gördükleri manzara korkunçtu. Pentagon'daki üst düzey bir savunma yetkilisini evinden işine, oradan da bir yürüyüşe katılırken takip edebiliyorlardı. Ünlülerin nerede yaşadığını, polis memurlarının nerelere gittiğini ve hatta gizli servis ajanlarının A B D başkanını korurken izledikleri rotaları bile görebildiler. En rahatsız edici olanı ise kanser tedavi merkezlerine, kürtaj kliniklerine, psikiyatrist ofislerine veya madde bağımlılığı toplantılarına giden insanları tek tek tespit edebilmeleriydi. Mahremiyetin son kalesi olan fiziksel konumumuzun aslında herkesin erişebileceği bir pazarda satılık olduğu gerçeği tüm çıplaklığıyla ifşa olmuştu. Peki bu veriler nereden geliyordu? Cevap yine telefonlarımıza, yani yüzlerce masum görünümlü uygulamanın içine gizlenmiş S D K'lardaydı. Vice News'un teknoloji bölümü Motherboard tarafından yapılan bir başka sarsıcı araştırma, aralarında Müslümanlar için bir dua ve kıble bulma uygulamasının da bulunduğu yüzlerce uygulamanın kullanıcıların konum verilerini Xmod gibi veri komisyoncularına sattığını ortaya çıkardı. Milyonlarca insan dini vecibelerini yerine getirdiğini sanarken aslında her adımı bir gözetim şirketine rapor ediyordu.
Bu ifşalar sadece konum verisiyle sınırlı kalmadı. iki bin yirmi ikide The Markup tarafından yapılan bir araştırma, H and R Block ve TaxAct gibi büyük vergi beyanı sitelerinin kullanıcılarının gelirlerini, vergi iadelerini ve yatırım bilgileri gibi son derece hassas verilerini Pixel adı verilen izleyiciler aracılığıyla Facebook ve Google gibi teknoloji devleriyle paylaştığını belgeledi. Bu medya soruşturmaları veri komisyonculuğu endüstrisinin sadece demografik bilgilerle ilgilenmediğini, en derin sırlarımızı, en hassas sağlık durumlarımızı ve en kırılgan finansal anlarımızı da birer ürüne dönüştürdüğünü kanıtladı. İlk sarsıntı, halkın bu görünmez düşmanın kendi ceplerinde en güvendikleri uygulamaların içinde yaşadığını anlamasıyla geldi. Cambridge Analytica ve New York Times'ın ifşaatları gibi sarsıcı olaylar kamuoyunda bir öfke dalgası yaratmıştı. Milyonlarca insan aynı soruyu soruyordu. Tüm bunlar olurken devletler ve düzenleyici kurumlar neredeydi? Bu küresel uyanış, veri endüstrisinin on yıllardır faaliyet gösterdiği yasal gri alana nihayet bir projektör tuttu ve hukukun ağır işleyen çarklarını yavaş da olsa harekete geçirdi. Hesaplaşma dönemi devasa para cezaları, yeni ve katı yasalar ve teknoloji devlerinin kendilerini ilk kez mahkeme salonlarında savunurken bulmasıyla başladı. Bu hukuki depremin merkez üssü Avrupa'ydı. yirmi beş Mayıs iki bin on sekizde yürürlüğe giren Genel Veri Koruma Tüzüğü yani G D P R, veri mahremiyeti alanında bir devrim niteliğindeydi. G D P R oyunun kurallarını temelden değiştirdi. Artık şirketlerin veri toplamak için kullanıcılardan açık, anlaşılır ve gönüllü bir rıza alması zorunluydu. Gizli, önceden işaretlenmiş kutucuklar ve sayfalar dolusu hukuki metinin arkasına saklanma dönemi bitmişti. Daha da önemlisi vatandaşlara unutulma hakkı ve verilerine erişim hakkı gibi güçlü silahlar verildi. Artık herhangi bir Avrupa vatandaşı bir şirkete hakkımda ne biliyorsun diye sorabilir ve tüm verilerimi sil emrini verebilirdi. Bu kurallara uymayan şirketler için öngörülen cezalar ise gerçekten de caydırıcı oldu. Küresel cironun yüzde dördüne veren para cezaları bu yasayı sadece Avrupa'yı değil, Avrupalı kullanıcılarla iş yapan tüm küresel şirketleri etkileyerek veri korumanın yeni altın standardını belirledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise mücadele daha parçalı bir şekilde ilerledi. Federal düzeyde G D P R gibi kapsamlı bir yasa olmasa da Federal Ticaret Komisyonu yani F T C gibi kurumlar yetkilerini daha agresif kullanmaya başladı. Özellikle en mahrem veri türü olan konum bilgisini satan komisyoncuları hedef aldı. Ağustos iki bin yirmi ikide F T C, veri komisyoncusu Kochava'ya insanların üreme sağlığı kliniklerine, ibadethanelere ve aile içi şiddet sığınaklarına yaptıkları ziyaretleri ortaya çıkarabilecek konum verilerini sattığı için dava açtı. Bu bir dönüm noktasıydı. Ocak iki bin yirmi dörtte ise F T C bir adım daha ileri giderek X-Mode yani yeni adıyla Outlogic adlı bir başka veri komisyoncusunun tüketicilerin hassas konum bilgilerini satmasını tamamen yasakladı. Bu artık sadece bir para cezası değil, endüstrinin kalbine yönelik doğrudan bir müdahaleydi. Federal düzeydeki boşluğu gören eyaletler de kendi yasalarını çıkarmaya başladı. Bu akımın öncüsü Silikon Vadisi'nde kalbi olan Kaliforniya'ydı. Kaliforniya Tüketici Mahremiyet Yasası yani C C P A ve onu daha da güçlendiren Kaliforniya Mahremiyet Hakları Yasası yani C P R A Amerikalılara ilk kez G D P R benzeri kapsamlı haklar tanıdı. Ancak bu hesaplaşma tablosu ne kadar etkileyici görünse de acı bir gerçeği gizliyordu. Milyarlarca dolarlık cezalar trilyon dolarlık teknoloji devleri için genellikle iş yapmanın kabul edilebilir bir maliyeti olarak görülüyordu. Yasalar her zaman teknolojinin bir adım gerisinden geliyordu ve endüstrinin büyük bir kısmı hala gölgelerde faaliyet göstermeye devam ediyordu. Hukukun yavaş adımları verilerimiz üzerinden para kazanan devasa makineyi durdurmak için henüz yeterli değildi. Verilerimiz üzerinde kontrolü kaybettiğimizde sadece can sıkıcı reklamları görmeyiz. Aynı zamanda adil bir şekilde yargılanma, eşit fırsatlara sahip olma ve kendi kaderimizi tayin etme hakkımızı da kaybederiz. Algoritmalar hakkımızdaki verileri kullanarak kimin kredi alabileceğine, kimin işe girebileceğine ve hatta kimin riskli bir vatandaş olduğuna karar verdiğinde görünmez bir kast sistemi de yaratmış olurlar. Peki bu gidişatı tersine çevirmek mümkün mü? Cevap sadece daha fazla ceza kesmek veya mevcut yasaları yamamaktan geçmiyor. Cevap temel bir paradigma değişikliğini gerektiriyor. Veri sahipliği. Bu dijital çağda kaderimiz hakkında karar veren algoritmaların beslediği bir ürün mü olacağız yoksa kendi bilgisi üzerinde egemenlik sahibi bir vatandaş mı? Bunu zaman gösterecek. Ben Arman Acar. Bu saniyeye kadar izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Dikkat ettiyseniz veri sahipliği ve verilerimizin nasıl kullanıldığı ile ilgili komplo teorilerine dönüşmeyen, hepsi bir şekilde kaynaklarıyla ortada olan içerikler üretmeye çalışıyorum. Bunun da ana sebebi ben ve beni takip eden daha fazla insanın bilgilenmesine yardımcı olabilmek. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Biliyorsunuz rakamlar kanalın büyümesinde çok etkili. Bu arada ekibi desteklemek isterseniz de katılabilirsiniz ya da süper yollayabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Dur! Hemen kaçma. Bu ya da bu videoyu izleyebilirsin ya da buradan kanala abone olabilirsin. Bir yerden de katılabilirsin. Görüşmek üzere.